aramak kanadı her gün kırılan bir sevda kuşuymuş ülken de senin yolcular kaybolmuş topraklarında ufukta gördüğüm bu son ülkenin dokununca göğün kirpiklerine yüzünde titreyen bir ay mı buldum seni arıyorum diye vardığım şehirden atıldım köyden kovuldum. Nevada mı yoksa bazen ellerin, bazen palan döken Güz ve ayrılık. Hangi coğrafyadan almışsın bilmem, ruhun bir ırmaktır, berrak ve ılık. Neden bir yalnızlık bulutu gibi gözlerinin yorgun semalarından Duman duman çöküyorsun içime. Ben mi bugündenim, sen mi yarından? Bırak, saçlarını baharım olsun. Görmesinler kalbimin solduğunu. Unutayım çölün karanlığında, Bozkurların mehtabım olduğunu. Öyle yalnızım ki gün ortasında gitmeden bıraksan bana gölgeni belki de kokunu getirir bir gün gölgene sarılıp yaşamak seni